Yakalım mı? Donduralım mı? Genital bölgede veya başka bir alanda siğiliniz, molluskumunuz veya skin tag'iniz, et benleriniz var ve artık bu lezyonlardan kurtulmak istiyorsunuz ama hangi yöntemin daha az acılı, daha konforlu ve iz bırakmayan yöntem olduğunu bilemiyorsunuz. Gelin biraz bahsedelim. Yakmadan kastımız dokuya ısı verilerek o lezyonun ortadan kaldırılması ve burada kullanılan en çok iki şey var. Bunlardan bir tanesi koter, ikincisi ise lazer. Koter eski bir teknoloji olup genellikle ameliyatlarda kanamayı durdurma için kullandığımız bir yöntemdir. Ağrılı bir yöntemdir ve bazen daha sonra lezyonun olduğu yerde hipopigmentasyon şeklinde iz bırakabilir. Lazer ise daha teknolojik bir yöntemdir. İz bırakmasını beklemeyiz işlemden sonra, ancak lazerin de biraz ağrılı bir işlem olduğunu ve hafif uyuşturma gerektiğini söyleyebilirim. Gelelim dondurma işlemine. Nasıl yani donduruyoruz? Bildiğiniz bayağı soğutarak ama çok soğutarak dondurup o lezyonun düşmesini sağlıyoruz ve buna kriyoterapi diyoruz. Kriyoterapi aslında uzun yıllardır kullanılan bir yöntem. Ancak eski yöntemlerde dondurmak istediğimiz lezyonun etrafında da biraz alan etkileniyordu ve bu nedenle bu işlem biraz ağrılı bir işlem olabilirken yeni çıkan yöntemler ve yeni çıkan cihazlarla hiç ağrı olmadan çok konforlu bir şekilde dondurma işlemi gerçekleşebiliyor. Yani çok farklı teknik ve çok fazla modern yöntem var. Yeter ki siz hekiminizle birlikte hangi yöntemin sizin için daha uygun olduğunu bulun. İster yaktırın, ister dondurun.